Bitkilerde bir iki üç moleküllerinden hangileri sentezlenir? Bitkilerde mineral sentezlenmez. Vitamin sentezlenir, A T P sentezlenir. Evet, sorumuzun cevabı iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bitkiler aleminde yer alan canlıların tümünde bir iki üç özelliklerinden hangileri bulunur? Evet, ökaryot hücre yapısına sahip olma, evet. Kontraktil koful protistler alemindeki canlılardaydı. Bunda bulunmaz diyoruz. Nişasta sentezi bulunur. Evet, sorumuzun doğru cevabı bir ve üçün beraber olduğu C seçeneği olacak. Çiçek ile üreme yapan bir bitki türü bir iki üç dört yapılarından hangilerini bulundurmaz? Çiçekle ürüyorsa tohum bulundurur, kök bulundurur, yaprak bulundurur, spor bulundurmaz. Çünkü bu çiçeksiz üreyen bitkilerde bulunur. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu, ha, bulundurmaz dediğine göre o zaman yalnız dört olacak ve cevap B seçeneği olacak. Bir bitkinin kök ve yaprak hücrelerinde bir iki üç yapılarından hangileri ortak olarak bulunmaz? Kloroplast, evet, kloroplast e, kök hücrelerinde bulunmaz. Selüloz çeper hem kök hem yaprak hücrelerinde bulunur. Mitokondri hem kök hem de yaprak hücrelerinde bulunur. Ortak olarak bulunmaz dediği için evet yalnız bir olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Bitkiler aleminde bulunan farklı canlılarda aşağıda verilen yapı ve özelliklerden hangisi farklı olamaz? Kromozom sayıları farklı olabilir. Üreme şekli farklı olabilir. Vücut büyüklüğü farklı olabilir. Hücre çeperi yapısı hepsinde selülozdur ve aynıdır. Farklı olamaz. Çiçek yapıları farklı olabilir. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Hücre çeperinin yapısı, selüloz yapı farklılık arz etmez. Bitkiler alemindeki bütün canlılarda aynıdır diyoruz.
Bitkinin bir hücresinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Karbondioksitten glikoz sentezleme, mitokondride A T P sentezleme, amino asitten protein sentezleme. Buna göre bu olayların tümünün gerçekleştiği hücre aşağıda verilen organlardan hangisine ait olabilir? Şimdi tohumda karbondioksit özümlemesi gerçekleşmez. Çiçekte gerçekleşmez, renkli yapraklarında gerçekleşmez. Kökte gerçekleşmez, olgun meyvede gerçekleşmez. Ancak bu yaprakta gerçekleşebilir ve sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Gelişmiş yapılı bitkilerde bir iki üç olaylarından hangilerini sağlayan organel bulunmaz? İğ ipliklerini oluşturan organel yani sentrozom bulunmaz. Oksijen tüketimi, oksijen tüketimini sağlayan mitokondri bulunur. Amino asit üretimini sağlayan organel ne yapar? Bulunur. Evet, o zaman sorumuzun cevabı yalnız bir olacak. Yani sentrozom bulunmaz. Cevap A seçeneği olacak. Bitkiler aleminde bulunan canlılarda bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir? İnorganik besinlerden organik besin sentezi gerçekleşir. Parazit bitkiler hariç. Eşeyli ve eşeysiz üremeyle çoğalma gerçekleşir. Hücre içi sindirim yapma, kendi ürettiği makromolekülleri nişasta gibi hücre içerisinde sindirme olayı gerçekleşir. Ve sorumuzun cevabı bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bitkiler sınıflandırılırken bir, iki, üç özelliklerinden hangileri dikkate alınmaz? Hücre çeperi dikkate alınmaz çünkü bu hepsi için ortaktır. Depo polisakkarit çeşidi nişasta, bu da dikkate alınmaz, hepsi için ortaktır. Çiçek yapısı dikkate alınır. Evet, hangisi ya da hangileri dikkate alınmaz demiş. bir ve iki dikkate alınmaz. Cevap C seçeneği olacak. Bitkilerde oksijen, karbondioksit değişimini ve terlemeyi sağlayan yapının adı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Yani bu stoma dediğimiz açıklıklar yapraklarda oksijen, karbondioksit değişimini ve terlemeyi sağlar. Evet, bu yapının adına ne dedik? Stoma dedik. Cevap A seçeneği olacak.
Aşağıda bitkilere ait verilen özelliklerden hangisine sahip olan canlı sayısı diğerlerinden daha fazladır? Evet, meyve oluşturma, hücre duvarına sahip olma, bu bitkilerin hepsini içerir. Tohum oluşturma bir kısmını içerir. Çiçeğe sahip olma bir kısmını içerir. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi, döl almaşı, çiçeksiz bitkileri içerir. Ancak B seçeneğinde verilen özellik bütün bitkileri içerir ve bu daha çok sayıda bitkiyi kapsar. Aşağıdaki grafiklerde bir bitkide gerçekleşen bazı değişimler verilmiştir. Bu değişimlerle ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. İkinci olay kök hücresinde gerçekleşebilir. İkinci olayda nişasta artmış, glikojen azalmış. Yani bitki köklerinde nişasta depolanabilir mi? Evet, depolanabilir. O zaman bir için evet diyoruz. iki. Birinci olay sırasında glikoz sentezi olur. Yani oksijen miktarı artar iken, su miktarı azalır iken karbondioksit özümlemesi yani fotosentez ile glikoz üretimi gerçekleşir. üç. İkinci olay için ışığa ihtiyaç vardır. Yani nişasta depolanırken, glikoz nişastaya dönüştürülürken ışığa ihtiyaç yoktur. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu B seçeneği doğru cevap olacak.